Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jungle'da Diana oynuyoruz. Karşımızda Master Yi var. Güzel bir oyun olacağını zannediyorum. Bakalım. Diana'yı çoğunuz biliyorsunuz. Hem çok hızlı bir şekilde orman dönebiliyor. Hem de ondan ziyade çok güçlü. Kulelere çatır çatır hasar vurabiliyor. Bayağı bir güçlü şampiyon yani. Her türlü iş yapıyor abi. Bakalım Master Yi karşısında nasıl iş çıkartacağız. Onun dışında karşı takımın orta koridorunda e, Veigar var. Veigar bize bir tek problem oluşturabilir. Çünkü E attığı zaman onun E'sinin bitmesini beklememiz gerekiyor bir nevi, ya da rakibin o E'nin içinde durmaması falan gerekiyor biliyorsunuz az çok. Onun dışında bize başka sıkıntı çıkartacak şampiyon var mı? Belki rakip atladığımız zaman e, Nami'nin Q'larını dodge'lamamız gerekebilir. Umarım Nami'nin Q'ları böyle çok şahane bir şekilde kafamıza kafamıza gelmez. Onun dışında üst koridorda Tryndamere'imiz var. Tryndamere Camille çatışması yani bence Tryn kazanır. Çünkü biliyorsunuz ultisi yani beş saniye miydi? beş saniye beş saniye ölümsüzlük veriyor. Bu da zaten oyundaki savaşların ortalaması böyle beş altı saniye falan sürdüğünü ele alırsak abi bence gayet yeterli bir süre. Ki karşı takımda da hani öyle büyük bir şey yok. C C yok. Derken biz bir anda bütün ormanı temizledik. Aslında var ya, e, Scuttle'a değil de direkt şeye mi geçsek? Bir yukarı mı çıksak? Karasat da alırız oradan ama gerek yok ya. Şu Scuttle'ımızı alalım uslu uslu. Bunu aldıktan sonra çıkılabilir. Şöyle bir gidelim bakalım. Pasifini de kullanmış. Ee, bu bizi keser yalnız. Gel kanka. Güzel. Tryndamere'e güvenmedim orada çünkü çocuğun canı azdı ama ne bileyim. İlk başta belki bir E atsaydı kesilebilirdi sanki. Sıkıntı yok. Bir flash'ımızı kaybettik sadece. Şöyle, şöyle, şöyle. Canı çok doldurmaya gerek yok. Güzel. Bizim jungle'a girmiş Master Yi. Gelemeyecekler büyük ihtimalle. Peki biz bu çocuğu yakaladık mı bir anda? Güzel.
Ee, bakalım. Bunun kuşu falan var mı diyeceğim de çıkmamıştır ya onlar. Buradan da base atmak istemiyorum abi. Tekrardan. Kendi ormanımıza bir giriş yapalım bakalım. Mid'den Free'den bir skor aldık. O güzel oldu bizim için. Ee, buralarda Master Yi var. Master Yi bizim ormanda. Şöyle bir görüş alalım bakalım. Ee, bunun flash'ını alırız bence. Aha. Güzel. Aslında salmaya çalışsaydık bot için bayağı güzel olurdu ya. O ejdere şu an girmem kanka ya. Şöyle bunu aldıktan sonra bir base'leyip. Konuşamadım lan bir türlü. Heh, bunu aldıktan sonra base'leyip şu hiçlik kurtçuklarına bir koşalım bakalım. Şöyle yapalım. Öldün mü ya? Canı kaç? Canı da full abi. Sen nasıl öldün ki ona? Hmm. Anla ki. Da kanka. Hadi. Tüh. Senin flash'ın yok ki. Ne güzel. E yok kanka. Şimdi buradan koşulabilir mi acaba ya? Bizi görüyor bu çocuk büyük ihtimalle de. Flash mı atacaksın sen bir de? Kaçacak ki bu ya. Kaçamadı. Kaçardı bu arada biliyor musunuz? Harbiden kaçardı o çocuk oradan. Kanka çocuğun yani burayı ittirmek. Okey bana ver de. T P'si var mı acaba? Ay. Smite'ım yok kankacım. Çok ping atıyor bu çocuk. Bak T P'sini attı. Hiç minyon kaçırmadı yani. Ya sen aptal mısın kanka ya? You not jungle bro. Go fucking your lane. Flash da yok. Sıçtı o çocuk orada. Ha, o yok zaten değil mi?
E, güzel. Orayı kestik. Peki. Gelsene kanka şuna bir. E gelin abi, gel abi. Hmm. E Jinx'in ultisi de mi yoktu ya? Keseceksiniz ya. Basit amına kodumun. Hah? Orada öldük de. Shutdown verdik ya Master'a, üç yüz gold sıkıntı. Ölmemem lazım ya. Ya bu çocuğa neden güvenirsin ki ya? <laughs> Kafayı yersin. Tipe bak ya. Bizim mid top bayağı leşler ya şu an. Anladığım kadarıyla. Boştan yere oralara gank atmanın hiçbir manası yok gibi. Biz seri seri sağa sola gideceğimize aşağıya oynayalım babacım. Zaten kazanıyor çocuklar. Bir de biz gidersek. Ne güzel. Ön skill'lerini attırdık. Ne yapıyorsun kanka? Şunu flash'ı aman şey smite'ı direkt basacağım. Şimdi bu böcekleri tekrardan girdi. Ellemeyeceğim ya, alsın. Bakayım üst ormanı var mı? Şunları toplayalım biz de, yapacak bir şey yok. Zaten şu an çocuğa bir level fark açmışız. Aha. E güzel. Jinx öldü mü lan orada? Bunu bir daha kestik. Gayet güzel. Hatta Jinx ölmüş. Şurayı da alalım biz. Bizimki intliyor ya. Vallahi intliyor. Sıkıntı yok abi, yapacak bir şey yok. Taşınır bir oyun. Taşınabilir bir oyun. Çok güçlüyüz. Karşı jungle'a iki level fark açtık kardeş. De gidip gidip şu adamı ölmeseler çok tatlı olacak biliyor musun ya? Neyse Jinx gelmiş. Jinx'in farmına çökmeyelim. Şöyle bir susturalım abi. Çok konuşuyor bu. Gelin bakayım şuraya. Adam buraya girecek. Sıkıntı. Tryndamere'e gitmiyoruz. Aslında bir base atılabilir ya.
Bir canı kaldı bak, hasar yemiyor. Şimdi vurmasam geri dönecek de utanmaz. Karasatımız sekiz yük ama o bayağı iş yapar. Ultin var. Bastın. Çok iyi. Sonunda bir işe yaradın. Tryndamere. Şimdi hızlı bir base atıp ejder tarafına yönelebilir. Cidden kötüsünüz ya kanka. Bizim bot iyi dedim de bizim bot da Master'a karşı bir şey yapamaz ki. Aslında şundan bir karasat daha alsak tatlı olabilir. Yat oğlum aşağı. Aptal herif seni. Aldık onu. Şimdi bekle. Şunu şöyle uçursak. Sonrasında dönüp şöyle kuleye vursak. Onu kesersin kanka sen. Öldürmedim değil mi ben? Kestin onu, mükemmelsin çocuğum sen. Şuralarda cam barı bir şey var mı ya? Bakalım. Heh, burası sıkıntı kanka. Mesela benim de bununla aramda on iki level fark var ama. Ha, ultisini attı. Girmedi. Çok güzel. Bir de E'ye bastı. Şeye bastı. Aynen, Jinx E'sine bastı. E, buraya gelmeniz lazım takım. Alo. Kemil de orada. Salıyoruz mu? Okey. Şimdi oraya girsem. O gerek yok dedi Jinx. Gayet güzel. <laughs> Gayet güzel abi. Tamam. Bizim bot oynuyor ya. Artık yüzde yüz eminim yani. Midimiz ağır troll. Şuna bir tane vursak ölür gibi. Şimdi sıkıntı şu, Veigar çok güçlü bir şampiyon olmaya başladı. Yani olmaya başladığımız zaten güçlü şampiyon da stack kastıkça daha da güçleniyor abi. Şimdi burada görüş var. Flash'ımız da yok. Hmm. Karşı jungle'a bir şuradan girsek ne oluyor acaba? Ya da karşı jungle'a girmeden önce çocukların görüşlerini bir keselim kardeşim. Şuraya gireceğimizi gösteriyorum. Bakalım bizimkiler bir şey yapacak mı, adım atacak mı? Mavisi var şu an. E güzel.
Burada görüş var mı? Yat oğlum aşağı. Yukarı giden kimdi ya? Nami miymiş? Vallahi görmedim biliyor musun? Neyse. Ama ben... Ne oldu lan orada? Şunu da aldık kanka. Bayağı güçlü bir durumdayım şu anda bu arada. E, Master şuradan gelirse basar ulti üstüme koşar ama. Ve ölürüm. Gerçi ölmem ya. Keserim ben şu an Master'ı falan. Korktuğumuz aşamaları geçmeliyiz sanki biraz. Ben on üç level'ım, onu fark etmedim hiç. Bayağı bir olmuşuz, biz de çok güçlüyüz. Bunlar bir anda peki Nash denerler mi? Şöyle Nash değil de bak. Şöyle bir şey atsak. Sen öldün kanka. Onu kestik. Buradan çıktık. Tekrardan bizim Blue Side'ı bir toplayalım bakalım. Şöyle de şuna bir işaret atalım. Yardım isteyelim. Bizim bot lane doğduğu zaman gelirlerse bunu da free'den alırız. Gel kanka. Master karşı jungle'da bir şeyler yapıyor. Dördü de orada. E, güzel. Şuradan bir base atılabilir artık. Zhonya, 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 Zhonya. Şuna bir tane Q. Sen nasıl ya? üçte üç. Gayet güzel. Kemil de keserim. Minyon gelsin, minyon gelsin. Geliyor mu, geliyor mu? Yok, gelmiyor ki, minyon gelmiyor. Anladım hocam. Buradan bitirdik gibi ya. Hmm, ejderha mı? Ne yapıyoruz? Jinx yok ki burada, adam ölmüş. Neyse, sıkıntı yok. Master'ın ormanını temizleyelim şöyle. Acaba diyorum Master'ı mı beklesek bir de burada. Orada Zhonya'ya yatmam bayağı iyi oldu bu arada az önceki mid fight'ında. Zhonya'ya yatmasaydım büyük ihtimalle Veigar falan filan hepsi birden kafamı çullanacaktı. Ne var ne yok atacaklardı ki zaten Zhonya'yı bile zor bastım orada. İlk başta bir C C chain'i soktular beni.
Hmm. E kanka öldün. Ay kaçtın mı lan sen cidden? Anladım hocam. Em, buraya Master gelecek tahminimce ya. Alttan gelir bir de o ibne buraya. Çocuğu satayım ben. Hiç oynamaya gerek yok ki buraya. Şöyle bizimkilere doğru bir yaklaşalım. Yardım isteyelim. Ee, hala burada mısın kanka? Peki. E, güzel. Sen de öldün. Sen de öldün galiba. Evet. Oğlum o kule nasıl vuruyor oradan ya? Neyse şuraya pushlayalım da hadi. Camille de ölü. Tak tak tak. Yat oğlum aşağı. Buradan da galiba oyunu bitiriyoruz ya. Bayağı bir taşıdık direkt bu oyunu sanki. Sen de öl kanka. Şuraya bir Jungle Gap yazalım. Evet arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.